Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, 1200 metrekare kapalı alana sahip yarı olimpik yüzme havuzu yapım çalışmalarını yerinde inceledi. Yapım çalışmaları tamamlanma aşamasına gelen havuz kompleksinin kısa süre içerisinde açılacağı belirtildi. Eyyübiye Belediyesi 1200 metrekare kapalı alana sahip yarı olimpik yüzme havuzu yapım çalışmalarına ara vermeden devam ediyor. Eyyübiye Belediyesi ve Gençlik Spor Bakanlığı Spor Toto Teşkilatı işbirliğiyle yapımına başlanan yarı olimpik yüzme havuzu Muradiye Mahallesi'nde yaklaşık 1200 metrekarelik kapalı alanı kapsayacak şekilde yapılıyor. Ferah ve steril olacak yapı betonarme ve çelik yapı şeklinde tasarlandı. Engelli vatandaşların da düşünüldüğü kompleks yapıda 30 metrekarelik iki ayrı soyunma odası ile engelli vatandaşlara da hizmet verecek. Yapım çalışmaları tamamlanma aşamasına gelen havuz kompleksi AK Parti Eyyübiye İlçe Başkanı Mehmet Moğal, İlçe Yönetim Kurulu üyeleri, belediye meclis üyeleri ve muhtar Dellu Alak'la birlikte inceleyen Başkan Kuş, teknik ekipten çalışmalar hakkında bilgi aldı. Tesisi baştan sona dolaşan ve gördüğü eksiklikleri ilgililere aktarıp eksikliklerin giderilmesini isteyen Başkan Kuş, ilgililerden tribün sayısının da arttırılmasını istedi.
Gel, bu tarafa geç.